Merhaba arkadaşlar. Etiketlerimizi katmadan önce plan kesit aralığını düzenleyelim. Zemin kat planımızda banyo penceresi görünmemekte. Banyo penceresinin yüz seksen santimle başlaması, bu aralığın plan kesit aralığını yerleştirmemiz lazım. Zemin kat planında özellikler penceresi altında görüntü kesit aralığını yapalım. yüz seksen santim yüksekliğindeydi. Biz minimum yüz seksen bir santim girelim. Tamam diyelim. Zemin kat planında pencere etiketlerini oluşturalım. Bunun için toolbar'dan tüm etiketler etiket tipini seçelim. Biz sadece pencere etiketini seçelim. Tamam diyelim. Biz pencere etiketlerimize yeni bir etiket düzenlemek istiyoruz. Bunun için geri alalım. Yeni bir etiket oluşturmak için bir family dosyası oluşturacağız. Bunun için yeni diyerek family dosyası oluşturalım. Revit Family Template dosyasını açalım. Şeklimizi belirleyelim. Bunu kısa yoluyla Project Units penceremizi açalım. Santimetre olarak ayarlayalım. sıfır nokta iki olarak girelim. Merkez noktasından bir line geçelim. Toolbar'dan komut listesini açalım. Komutun geleceği yeri belirleyelim. Genişlik komutunu verelim. Tamam diyelim. Yazı boyutunu değiştirmek için özellikler penceresi altında Edit Type Offset değerini sıfır yapalım. Transparan olarak görünmesini sağlayalım.
Yazı boyutunu sıfır nokta altı yapalım. Etiket boyutunu da sıfır nokta altı yapalım. Tamam diyelim. Pencere uzunluğunu girelim. Oluştur penceresinden komut satırında konumu belirleyelim. Yükseklik parametresini içerisine alalım. Tamam diyelim. Etiketimizi kaydedelim. File'ın altından Save as Family dosyasına pencere etiket olarak kaydedelim. Etiketimizi projemizin içerisine alalım. Toolbar'dan etiketleri açalım. Pencere etiketiyle çizgi uzunluğunu girelim. Tamam diyelim. Pencere etiketimiz genişliği yüz elli, yüksekliği yüz otuz santim olarak taşıyabilirsiniz. Uzunluk çizgisini kaldırabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.